Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Hepinize günaydın, nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir canlar. Ben böyle görmüş olduğunuz gibi sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Torunlar geliyor, onlara patates kızartıyorum. Kendimize de şöyle biraz melemen yapacağım canlar. Şuradan bir su alayım.
Al bakayım.
İki üç tane cin biber koyalım mı içine?
Çocukları belki yiyecek olur, yemez.
Melemenin mi?
Tabii canım.
Onun yiyeceği çocuklara patates yerler onlar. Ben
Olsun yine de alışsın, ona da alışsın. Niye acı biberi koyuyorsun hemen Hatice?
bilmiyorum vallahi.
Çocuklar belki yiyeceği tutar.
Belki bana diyorum ha.
Tabii.
Hepsini patlatayım.
Arkadaşlar bu arada torunlarımız gelecek. Gülay kızımız kahvaltıya.
Minayla minamız gelecek. Aynen. Sabah kahvaltısı hazırlıyoruz.
Bahçede yapalım dediler. Onun için de biz de buraya böyle bir hazırlık yapıverdik.
Şöylece koyduk bakalım canlar.
Burada da sobada patatesler güzelce kızarıyor. Hatice Hanım da doğramaya devam ediyor.
Patatesi seviyor ya çocuklar. Soğanlı melemen yapacağım arkadaşlar böyle. Domates. Ben domates var zannediyordum. Domates kurban olduğum. Dün arkadaşlar yemeğe zor buldum.
Ya ne zannettin? Her zaman böyle dökecek mi zannettin?
Yokmuş. Bulamadım vallahi. Bir tane de bir sinek geldi.
Ee, gezeleyip döküyor değil mi?
O da tepemde dın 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 dınlayıp dokuyor arkadaşlar. Dün biraz topladıydım ya domates. Onları getirdim arkadaşlar canlı. Şu şurada dursun. Patatesimiz ne durumda Ali? Ağır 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 ağır. Bir tane daha bir odun atalım altına. Domateslerimi de doğruya koyayım. Kabuğunu soyayım. Patlıcanı bakalım kurunda. En şeyi ne biliyor musun domatesin? Sıktı mıyım böyle <laughs>
Sıkmayacaksın, sen de kibar tutuvereceksin. <laughs> Değil mi?
domatesi. Diyeyim ya domates şey yapmamış. O kadar bahçe var. Domatesin sonu gelmiş sanki. Yapacak bir şey yok Ali.
Biraz az ekmişsin demek ki, biraz daha ekiver Hatice Hanım.
Eker meker. Merak etme sen. Tamam. Az da değil Allah Rabbim. Bereketini versin. Şunlar tam kahvaltılık domates Ali. Pempiş pempiş. Senin sevdiğin domateslerin bunlar.
Şunlar arkadaşlar çok güzel oluyor ama lakin bu çok sulu. Bu neye bir tek lazım biliyor musunuz? Bunu şöyle dileceğiniz, bir salatasını ya yapacağınız ya da yemesi güzel.
Yufkanın üstüne çoban salata yapacağım.
Yuhanın üstüne önceden doğru söylüyorsun, şey yapıyorlardı. Maydanozundan, yeşil soğanla, ondan sonra arkadaşlar pırasayla neyin salata yapıyorlardı. Yuhanın üstüne de doğru, doğruyorlardı, doğru söylüyorsun değil mi?
Ya.
Yanına da bir bulgur varsa var, bir çorba varsa var arkadaşlar. İşte buydu. Ne yaptılar ki?
Bilmiyorum ki.
Olmadı dediydim de. Keserim nerede ben?
Keserim burada Hatice.
Ver gel iki parça alayım.
Büyük büyük koyun soba yanmıyor değil mi?
Yanıyor da. Tam, tam şu son zamanında var ya.
Ben parçalayıvereyim, getir istersen.
Patlıcan şey yapma şeyi. Patlıcan abo keserim. Az sana keser.
Sapı. Eline ne vurursun? Dur ver ben kırıvereyim iki dakika.
Git. Şunlar da suya bir batırmak lazım bunu.
Batırıver orada hemen.
Güneşte şey yapıyor arkadaşlar. Bak bazen
Bırak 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 sen iş şimdi.
elim ayağımı görüyorsun ha. Şey yapmadan diyorsun öyle. Melemeni de koy.
Ya bütün koyma, bütün ocağın altına değme.
Yanar o, yanar Ali, yanar o. Yanar. Ha. Patatesi kızarttım.
Patatesler hazır.
Melemeni koydum. Soğanlar kavruluyor. Şunu şuraya koyayım da. Şurada hemen. Onu arkadaşlar. Koy parayı.
Burada da arkadaşlar Hatice Hanım yeşil biberi, soğanımızı doğradık. Onu da hazırladı.
Melemen. Melemen her zamanki gibi gene şöyle arkadaşlar. Biraz da tavuk butu kızartacağım. Gene olmaz olmaz sacımda. Çayımız da bayağı bir kaynadı. Ta şuraya mı çeksem kendim?
Nasıl istersen.
Çay oldu.
Çayımız da odun ateşinde güzelce.
Şurada şöyle yine şöylecik bir sıcak dursun değil mi?
Tabii ki.
Şöyle şöyle soğumasın. Soğanlarımız iyice kavrulsun. Bir zeytinimiz, peynirimiz mi kaldı?
He.
Onları da çıkarıveririz hemen. Dursun tamam mı?
Tamam.
En sonunda soğumasın şeyi yapacağım. Tavuğu yapacağım. Tavuk iki dakikada olur da soğursa işte tıkır tıkır olur biliyor musun?
Öyle mi olur?
Ee, aynen öyle olur. Şeyin kuru dağı var mı? Odunumuz yeter, odun atmayalım gayrı.
Tamam, atmasın.
Patlıcan patlatacağım ama yerik herhalde.
Yer.
Şöyle patlıcan getirdim geri. Götürdüm arkadaşlar, geri götürdüm.
Gülay seviyor herhalde onu.
Hamza seviyor çok salata.
Hı?
Gülay da seviyor da Hamza çok seviyor salatasını.
İyi, o zaman onu yap.
Aha, onun için getirdim zaten. Maydanoz iki dal maydanoz alalım. Yine bir iki yeşil biber alalım.
Tamam.
Tamam mı? Bir bıçak atayım da şöyle alalım. Şunu sonra en sonunda atacağım için. Patlaması değil şey yapıyorum arkadaşlar bunu da böyle. Şuraya iki koyup şey yapacağım. Sınsın ay. <laughs>
<laughs> İçi ısınsın mı?
Ee, şöyle koyalım.
Bu arada soğanın yanında haberin olsun.
Yanmaz.
Anladı.
Yanmaz bir şey olmaz. Maydanoz da getir.
Çocuklara yumurta da haşlasak mı?
Yok, o patates de başka bir şey yemezler sonra.
Belli olmaz.
Ee,
Yiyecekleri tutar çocukların. Ya niye öyle diyorsun?
ya. Gelirlerse sucuklu yumurta pişiririz. Tamam canım.
Tamam.
Soğanlar azıcık kızarsın mı? İçinde.
Olur, sen nasıl istersen.
Biraz kızarak olsun. Can ne ördü ki? Kalktı mı kalkmadı mı arkadaşlar? Gülcan'ı kaldıramadık sabah geldi.
Tembel Gülcan.
Vallahi kalkmadı. Sabah çağırdık çağırdık çağırdık. Hiç ses soluk yok öyle hani.
Aynen.
Uyku var iken uyku var iken diyorum gelin mi? Bakalım.
Bu da pişti sayılır.
O da oldu, ee, o da oldu. Ben bir Gülay'ı arayayım. Arkadaşlar, genellikle şöyle altına koru yaptım. Patlıcanları közlemeye. Hepsini keşke getire de közleyeydim böyle. Gülcan gelse ne var desek de.
Yok mu dalında toplayı?
Dalında yok. En azından bir dolap, vay dolap atıverirdim.
Götürsün dolaba koysun ha.
Dolaba atardım.
Ha, kendi dolabına koyacak.
Dolaba koyacağım. Patlıcan zaten ne patlatıp da onu diyeyim. Patlatıp dolaba koymaya dediydim. Salatası güzel oluyor ya.
Neyse onu artık. Burada sonra toplar patladı sonra onu
Büyük, büyük böyle.
Gülay'a ver götürsün çocuk.
Eve giderken uğrarlarsa ya dalında bir iki tane var da ufak. Ufak bir iki tane. Al. Melemenimiz de oldu. Şimdi ocak boş mu kaldı?
Boş kaldı.
Boş kaldı ocak.
Şey de koyalım kaynasın o zaman olmasa. Yumurta, yumurta kaynatalım ki gidelim.
Neyi? Yumurta da kaynat. Sucuklu yumurta da pişir.
Hepsi ikisi bir te olsun.
O zaman sucuklu yumurta yap.
Tamam.
O tez pişer. Onu doğruya hazırlayak. Hemen geli gelmez.
E onu o zaman sen doğra. Tahtayı al.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam doğru.
İçeride de şey tava var ya. İki üç tane yumurtayla dediğin gibi yapalım. Şu köşeye çekeceğim. Yeter bu da kaynar. İki dal bir maydanoz getireceğim. Arkadaşlar melemenimizi yaptık. Patlıcanlarımızı közledik. Patlıcanları soyulacak.
Yanıyor yanıyor. Beriye, beri tarafındakiler Hatice. Bu taraf bu taraf.
Ne diyor? Değil mi?
Ha.
Aa, şey çevirelim.
Bu taraf hızlı yanıyor ya ateşten tarafa.
Aynen. Ağır ağır fırın biraz hızlı mı yanıyor? Ne oluyor?
Biraz hızlı yaktım gibime geliyor.
Pişsin ağır ağır. Tam şeyinde pişecek aslında.
Tamam.
Demiri de koyabilirim altına.
Hı?
Demiri de koyabilirim. Ben pişsin de demiri demiri alttaki demiri var ya.
He.
Onu da koyabilirim diyor. Arkadaşlar hemen de yapışsın. Yapışıvermiş Ali. Koydum. Ağır ağır pişsin Ali. Tamam mı?
Tamam.
Çocuklar niye doğramadın?
Bunları sen sucuğu vazgeçtim. Doğramaya gözüm kesmedi.
Doğramayı, soymayı şey yaptın değil mi?
Soyamadım.
Soyamadım. Kabuğunu soyamadım. Normal. Sıcak pek batıyor arkadaşlar. Bunda da <laughs> iyi oluyor da ocak bayağı bayağı bir
Her işin bir zorluğu var.
pişsin Ali. Tamam mı? Ağır ağır bir.
Tamam.
Şeyler bazen çok süreceğim üstüne araları pişmiyor. Elim ayağıma hep ya. Yok butlar pek şey geldi ya araları.
Büyük mü geldi?
Hmm. Üç tane biraz şöyle gideyim bari. Araları pişmezse bir daha anladın mı? Heh. Elimi yakmadan, etmeden Ali. Ağır ağır. Hep bu işte o şey de olmuyor Ali. Bir şey olsun Ali.
İyi.
Koca koca topuklamış da görmüyor musun? Aralarını diyor. Böyle etmeyince pişmiyor.
Kim öpüyor en çok bir bakayım.
Lina ve Mina.
<laughs> Ay kurban olurum.
Nasıl özlemişler.
Çok.
<laughs> Yeter kız.
<laughs>
<laughs>
Selamun aleyküm.
Hoş geldin oğlum.
Hadi dedi. Tamam kızım tamam.
Yeter yeter. Lina Mina.
Oo. Bir de şuradan.
Lina, kızım, annen niye yok mu yavrum?
Bir de şuradan. Tamam.
Seni çok özledim diyecektim ya.
Heh, nasıl gittin?
Oh.
Seni çok seviyorum.
Niye?
Deden öptün beni niye öpmedi?
Hoş geldin abla.
Gel.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Deden öptün, ben öpmedi.
Hoş, hoş buldum canım benim.
Ben öpmedi bu kız, ben öpmedi.
Gel Hamza.
Çıkart ayakkabını, oturalım hadi buraya.
Öpmez mi? Öper.
Hamza istersen şey getireyim.
Aşkım.
Ne getir?
Sandalye.
Mina, Mina,
Olur, fark etmez.
Ne güzel esiyor.
kızım bir de sen geliyor mu?
Orası sıcak, burası serin rüzgarı.
Gel.
Evet.
Mina, kuzum.
Çocukların üstüne geçiyor.
Burası serin.
Mina.
Orası yanıyor.
Anneannene sarılacak mı Mina?
Evet.
Gel kuzum gel.
Orası bayağı yanıyor da burası çok güzel.
Gel kuzucuk gel kuzucuk.
Kucuk kucuk deme.
Gel, gel kuzum gel.
Çok güzel kokular
Kucuk
Kuzuğu kız
geliyor.
kucuk ettin mi sucuk?
yakmayın dur. Gel kızım.
Elektrik vereyim mi?
Efendim anne?
Kuzuğu yakmayın.
Olur.
Gerek var.
Ben ne yapayım? Bana söyleyeyim ben sana yapayım.
Yardım edeyim mi anne?
Yelek gittin değil mi?
Yelek getirdim tabii ki. Alt getirdim.
He he bazen arada şey yapıyor kızım.
Şey tedbirli geldim geldi.
He he arada bir esi veriyor yavrum.
Ben
Biliyor.
Kaç kişi çay içen?
ne diyoruz? Anne kaç kişiyiz?
Beş.
iki, dört, beş. Çocuklar içer misiniz çay?
Çocuklar.
Yok, içmez.
Meyve süt içebilirler onlar.
Onlar meyveli süt içerler. Biz de
Meyveli süt var.
Bitti mi
güzel bir
Meyveli süt.
Meyve suyu da var.
teyzesi?
Yanlış mı söyledim? Meyveli süt.
Meyveli.
Meyve suyu da var.
Doğru, meyveli.
E, meyveli işte. Yok çikolatalı.
Dede ay.
Muzlu doğru. Sonra benim de yanımda dur.
Ne istiyorsun?
<laughs>
Şu aşk olsun.
Tamam.
Tamam ben getireyim.
Simitleriniz yavrum.
Arkadaşlar soframız bu şekilde.
Burada var.
Benim kızlarım bahçe suluyor. Lina, çiçekleri mi suluyorsun teyzeciğim? Lina, çiçeklerin arasında yoksa çiçekler siz misiniz? <laughs> Şapkanı çık.
Yamira. Ben de
Şapkanı tak.
Mila lütfen takar mısın tatlım?
çakmalı takmazsan
Hayır, <laughs> ne oldu biliyor musun? Hortumun altından geçiyordu.
Şöyle.
Hortum çıkarttı.
<laughs> Çok komik ya.
ben de dur, içim bitsin öyle.
Tamam, sıra kardeşine. Şimdi sıra kardeşine ver birazcık. Lina.
Elhamdülillah.
Kardeşine ver, sırayla sulayın. Hadi teyzeciğim. Al kardeşim.
Bak çamurlara basma. Yeter yeter. Ee, çamura basma ama.
Aa, nerede basmış bir şey olmaz.
Abla. Çamura basıyorum yine. Haberin olsun.
<gasps> Mina.
Mira.
Annem.
<laughs> Arkasını ıslatıyor. Sağını solunu ıslatıyor. Nasıl geçecek?
Kuzum. Çikili yedi.
<laughs> Nasıl geçecek o?
Çok tatlılar ya. Ay.
Teyzeciğim nasıl geçeceksin? Önünü sulama, ileriyi sula. Gel yan yan çık oradan.
Annem yardım edeyim mi sana?
Yan yan çık.
Bir şey olmaz ya, değiştiririz artık. İçeriz teyzesi.
Elini yıkayabilirsin Lina. Oh suratına da şu söyle bir.
Niye suluyorsunuz? Niye suluyorsunuz? Sorsana teyzesine.
Ne suluyorsun Mina?
Sen sor.
Ablana ver artık hortumu. Sıra ablanda.
Hey, büyük bir ciddiyetle.
Buna
<laughs> Nasıl geçeceğim?
<laughs> Lina.
Ben oradan nasıl geçeceğim?
Gel. Geç gel.
Anne.
<laughs>
Yardım edeyim mi kuzum?
Ya Allah hayır.
Geç de yardım et. Fındıklarıma.
Ya. Bir dakika.
O diyor ki geç. O diyor ki geç.
Ben de. Bir dakika.
Bir de çekil bakayım şuradan geçeyim.
<laughs>
Orsa.
Hortuma kardeşine ne yapıyorsun sen?
Kurtarmaya çalışıyor. Lina'cığım. Lina'cığım. Geç yavrum. Hop, kurtar kendini. Kaç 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 kuzum.
<laughs> Yıkayamam.
Özür dilerim, acıttın mı? Tamam, bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz değil mi? Şapkayı tak, kahve yapacağız şimdi. Buradayız.
Gel bu taraftan sula. Siz yanlış taraftan suladınız bence. Hortum annesi azıcık çekelim.
Çekelim.
Gel Lina sen de gel teyzeciğim. Ben hortumu az çekeyim.
Bir şey yaptım ben. Dalımı kopardım.
Atla oradan teyzeciğim gel.
Ay.
Aa.
Suyu aç.
<laughs>
Sulasınlar.
Lina yavrum bir bulaşığı durulayım mı kuzum?
Aç.
Annen
Baksana kuzum, bulaşığı bir durulayım yavrum.
Kuzum.
Bulaşığı bir durulayım yine vereceğim, tamam mı kuzum?
Tamam, anneannenin işi varmış. Bir de çok sıcak, kahve yapalım, kahve içelim.
Bulaşığı durulayacağım aşkım.
çok sıcak ya.
Bulaşığı durulamayayım mı?
Evet.
Ay yavrum kurban olurum sana.
Baş benim nazarım değdi.
Hay çiçek vereceğim annesi yavrum. Kızım gel bir bulaşığı tut da yıkayayım gel yavrum.
Abla sana çiçek koparmış.
Teşekkür ederim.
Gel kuzum gel gel yavrum.
Ben açacağım.
Tamam az aç ama gel üstünü ıslatma tamam mı yavrum?
Sen ne yapıyorsun burada?
Güzel bir şeyler ama.
Bulaşık mı yıkıyorsun sen?
Farklı.
Bulaşık yok yavrum ya.
Yalnız biraz, biraz daha serinlesin de hava.
Anneannene yıllar önce biz böyleydik biliyor musun?
Ne zaman gidiyor?
Şeye gideceğiz.
Ee, aynen o kadar. Teyzem de öyleydi
Nereye?
Dün önceden gittik ya.
kızım.
Ya.
Benim kızım yüceldi de üstünü ısladı yavrum şey yapmadı kızım.
Şeye doğru, Muğla'ya doğru gideceğiz.
Amcamlar mı?
Muğla, Antalya'ya uğrarım.
İçeri gözümüz kesmedi hemen burada
Orada da amcam var.
Bodrum.
yok burada yok.
İzmir'e uğrarım.
Aa, güzel. Beni de götürelim.
Üstünü ıslatma.
Sen de mi götüreceğiz?
Biz de kalalım ne olur
Üstünü satma tamam mı?
Tut kuzum şuraya tut yavrum.
ya senden böyle.
Nereye gidelim?
Baba.
Burada. Bak ev var burada, ben de.
Ha buraya bırakalım seni.
Olur valla.
<laughs>